Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tavuklarımızı bahçeye saldık. Dün de biraz marul dökmüştük. Onu yiyorlar. Elma kabukları falan var. İşte eşiniyorlar falan. Gördüğünüz gibi. Şu an hepsi çoğu yani tüy dökümündeler. Mesela şuradaki gördüğünüz iki tavuğumuz tüy dökümünde. Buradaki tüy dökümünde. Arkadaşlar bazıları tamamladı zaten. Mesela bu üçü tamamladı. Tamamladı. O zaten, bu da zaten horoz. Evet. Bir de orada bir tavuğumuz var. <clears throat> O nedense hep sürüden ayrı takılıyor. Ya korkuyor ya da dayak mı yiyor, ne oluyorsa bilmiyorum. Ama şunla kardeş. Şuradaki yürüyen Hint kırmasıyla. Kardeşler ikisi. Eskiden hep beraberdiler. Fakat şimdi ayrı ayrı yürüyorlar. Bazen bir araya geliyorlar. Böyle dolaşıp duruyorlar arkadaşlar. Horozlar zaten ikisi de tamamen yelelerini tamamlamışlar. Kuyrukları zaten normal. Yani şu gördüğünüz fıstık biraz tamamlaması lazım. Ama sürmeli tamamlamış. Daha da uzar. Orada gördüğünüz Hint kırması, o da tamamlar yakında. Kuyruğunu. Yelesi zaten tamam. Fakat bir kere daha dökecek yelelerini. <clears throat> O daha küçük olduğu için. O da 6 aylık falan arkadaşlar. Ama bunlar 9 aylık hepsi. Şu orada şu. Ama Hint kırmasıyla öbür gördüğünüz tavuğumuz, onların ikisi 6 aylık. <clears throat> Öbür kanalım kapandı arkadaşlar. O şey oldu. Telefona format filan atıldı. O yüzden kapandı. Şifresini de zaten ben açmamıştım o kanalı. O kanalı açan kişi de şifreyi unutmuş maalesef. O yüzden yeni kanal açmak zorunda kaldım. Artık buradan yükleyeceğiz videolarımızı. 2 günde bir veya günde bir veya bir günde 2 tane filan video atabiliriz. Yani bir de içerideki yumurtalarımıza bakalım arkadaşlar. Tabi maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Yakında sezon açılırsa, tavuklarımız gurk yatarlarsa Hint alacağız yumurtası yani. Tavuğumuz da bizi takip etti. Bakalım arkadaşlar. Maşallah. Şimdi bir feneri açayım. Siz de görün. Arkadaşlar. Feneri. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Yumurtalarımız 3 tane olmuş. Evet. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Arkadaşlar günlük 5 tane, 4 tane, 3 tane falan yumurta geliyor. Yumurtalar da zaten büyüdü. Buraya bir folluk daha koymuştum. Ama ona yumurtlamıyorlar. Duman da girdi zaten folluğa. Gördüğünüz gibi hemen beni takip ediyorlar arkadaşlar. Ben nereye gitsem onlar da geliyor. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.